My visions are not the same as the others. No radiance, no song.
<laughs> Ya arkadaşlar, her şeyde tekrar merhaba tekrardan. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu böyle bir işte scriptli, yani metni yazılmış önceden video değil ve hani böyle çok yani <laughs> derin bir analiz yapmayacağım ama yani biraz spontane çekiyorum şu an, dayanamıyorum çünkü yani pazartesi aslında çekecektim ilk videoyu, yani yok ama yani içim içime şu an sığmıyor. O yüzden hani çok kurgulu bir video olmayacak <laughs> bu. Yani abi tutturduk galiba. Ya o kadar mutluyum ki şu an abi ben. Neyse bir dakika, bir dakika. Öncelikle şu Saga muhabbetini, işte paketin adını falan bir konuşalım da daha sonra onlara geleceğiz. Abi yani öncelikle Metzen'in sunumu çok güzeldi ve gerçekten yani ondan önceki o John Hight'ın işte kadın Longdale'ın çıkıp böyle insanları gazlaması, daha sonra Metzen'in gelmesi ve firmaya döndüğünü hissettirmesi. Yani bir şey hazırladıklarını belli ettiler zaten. Ya biz de zaten böyle bir şey geliyor dedik ve <laughs> gerçekten geldi yani abi. Saga çok ilginç bir fikir ve yani bakın abi, öncelikle şunu söyleyeyim. Hala Shadowlands modundaysanız, hala Shadowlands'ın yarattığı o ölü toprağı üzerinizdeyse kolay gelsin, geçmiş olsun yani çünkü bakın bu Saga muhabbetine işte para tuzağı falan diyen var. Abi ya aklınızı kaçırmışsınız. Üzgünüm, aklınızı kaçırmışsınız yani. Artık buna da bir şey bulmayın. Bu sadece Türklere değil yani. Bunları ben başka yabancılarda da gördüm. Yapmayın kendinize. Müthiş bir iş. Yani çok değişik bir fikir bu ve yani bakın Saga'nın olayı şu. Bir şey planlamışlar. Gelecek 3 expansion adını <laughs> verdiler ve yani bu şu demek. Biz bir hikaye planladık ve ne yapacağımızı biliyoruz demek. Ve bakın bu çok önemli yani çünkü demek ki her şey tıkır tıkır işleyecek. Ve bu saga bittikten sonra da devamı var demek bu. Çünkü saga dediğin aslında böyle biraz self-contained, yani bir hikayeyi anlatır, bitirir, devamı gelir.
Yani bu sagada Azeroth üzerine olacak, World Soul üzerine olacak ve Void'in World Soul'a saldırısı üzerine olacak ama bu saga bunu bitirmeyecek. Mesela bu Azeroth'un arka tarafı muhabbeti var ya, bence bu sagadan sonra gelecek artık. Burada yaşanacaklardan sonra, The Last Titan'dan sonra. World Revamp'inde ben aşama aşama olacağını hala düşünüyorum. Çünkü bakın hemen çok kısaca konuşalım paketler hakkında. The War Within üzerine konuşacağım birazdan ama The War Within karakter odaklı, çok karakter odaklı olacak ve bizi yer altına götürecek. Khaz'Algar'a götürecek. Ve paketin ana kötüsü de xal'atath olacak. Ondan sonra gelecek olan Midnight, <laughs> yani bunu söylerken inanamıyorum. Quel'Thalas'a gideceğiz sonunda. Void Elf'ler daha da önemli olacak sonunda. Ve bu bahaneyle Silvermoor Revamp'i ve bence Kuzey Lordaeron, yani Kuzey Eastern Kingdom Revamp'i gelecek. The Last Titan'da artık Titanların hakkında gerçekleri öğreneceğimiz paket olacak. Abi çok güzel planlamışlar ve yani bilmiyorum ben çok yani abi yani ben artık şunu söyleyebilirim yani gerçekten WoW is saved. WoW is back. Yani WoW kurtuldu. Kurtuldu abi dün akşam WoW. Emin olun. Peki şimdi sinematikler hakkında konuşmak istiyorum. Yani şöyle, ben o Anduin sinematiği üzerine de ve <laughs> Alleria üzerine de konuşacağım. Çok konuşacağım. Çok video gelecek. Ama üzerinden geçersem abi Anduin'le Thrall sinematiği çok güzeldi. Yani şey demiyorum. Görsel kalite inanılmaz. Ya benim hepiniz öyle oldunuz zaten. Yani bir ilk 30 saniye film mi izliyoruz dedik. Çok acayipti gerçekten. Hatta insanlar şeyi sormuş Terran Gregory'e, hani Anduin'i hani biri mi oynadı ya da birine mi modellediniz? Hayır, bayağı baştan aşağı CGI. Yuh yani. Biri bir yani acaba şey mi? <laughs> WoW'dan önce Hearthstone'un böyle çok endamlı bir abla vardı. O mu acaba hayal etti bu Anduin karakterini abi bilmiyorum ama yani. Ve Anduin'in gözümüzün önünde büyüdüğünün de farkındasınızdır umarım. Çok güzel bir karakter gelişimi oldu 20 yıldır. Ve emin olun daha devamı gelecek. Thrall savaşacak yani, söyle, yani eskisi kadar savaşçı mı bilmiyoruz ama şaman güçlerine tekrar kavuşacak ve yorgun.
Yorgun savaşçı Thrall. Yaşlı, yorgun ve Anduin'e mentorluk edecek. <laughs> Alleria. <laughs> Yani abi. Çok şey demem lazım. Oğlum o kadar mutlu oldum ki o feature trailer'ı izlediğimde. Yani hala, hala tarif edemiyorum. Abi buydu yani. Hak ediyordu artık bir trailer'da, bir sinematikte ön planda olmayı. Vallahi çok teşekkür etmem lazım Blizzard'a burada. Ve şimdi de eski videolarımdan <laughs> birine bir dönüp bakabilir miyiz bunun üzerine? Lütfen. Abi Thrallion'la Alleria video başından beri kaç kez söyledim. 27-28 yıldız olmuş ya. Oyun içinde neredeyse hiçbir şey yaptırmamışsın. Ama kitaplarda çılgın atmış bu karakterler. Hani hikayede ağırlıkları olsun da istemişsin bir yandan. Bir rol biçmek istemişsin ama Legion'dan beri tık yok. Nereye kadar? Kullan bir şunları, kullan artık. Ya vallahi kullanmak mı istemiyorsun Blizzard'cığım? Bundan şüphelenmeye başladım. <laughs> Aa, Blizzard'cığım çok güzel. Göt ettin beni. Çok sağ ol yani. Gerçekten çok teşekkür etmem lazım. Abi oradaki ruh halim şuydu ama artık yani. Gerçekten bu Azeroth'un arka tarafı saçmalık falan sinirimi de bozmuştu o dönemde ve yani dedim tamam bunlar yine bunu kullanmayacaklar ama şu an Azeroth'un arka tarafına da gitmiyoruz. Oğlum leaklerin hiçbiri çıkmadı lan. Ve yani o Voidstorm leak'i hariç bütün leakler o kadar boktandı ki. Allah'ım hiçbiri gelmedi ya. Gerçekten Blizzard şu o berbat leaklerin hepsinden 10 kat daha iyi bir şey getirdi. Valla. <laughs> Abi şimdi Alleria konusunda yani abi feature trailer'a koydular ve yani ben o feature trailer üzerine konuşurum. Bayağı konuşurum. Ben o sinematik üzerine de konuşacağım. Anduin Thrall sinematik üzerine konuşacağım. Ama o feature trailer üzerine de konuşacağım abi yani. Alleria'nın söylediği her şey orada o kadar önemli. Çok çok ilginç şeyler gösteriyorlar orada ve bakın xal'atath Alleria oynuyor orada. Neden? Anında Alleria oynamış orada xal'atath. Ve ben daha sonra bu What's Next panelini izledim. Yani bu işte detay verdikleri kısmı. Yani Terran Gregory şundan bahsetti ki bu arada Alleria'nın muhteşem bir Void konsept artı var. Yani bayağı üzerine oynamışlar. <laughs> Çok teşekkür etmem lazım burada. Şunu dedi yani xal'atath'ı takip edecek. Xal'atath'la Alleria arasında bir savaş olacak dedi ve yani Alleria şunu diyor. Derinlerden bir şey beni çağırıyor. Neden? Peki The War Within'in ayrıca ön plandaki diğer karakterleri de şunlar olacak. Thrall, Anduin ve Magni. Ve bakın Yani ben o Anduin sinematiğinde bunun üzerine özel konuşacağım ama ben o sinematikte şunu çok beğendim. Bakın çılgın bir şey olmuyor belki yani tamam en sonunda Sword of Sargeras'ı gördük artık ama belki böyle çılgın bir şey yaşanmıyor ama o kadar güzel o karakterlerle bağ kurmamızı sağlamışlar ki ben de bunu da söylemiştim yine o bağ kurmadaki sorunu o yani o uzak hissetmeyi son iki expansion'dır. Tam Battle for Azeroth konseptiydi o sinematik. Çok güzeldi o. Çok duygulu ve dolu bir sinematikti ve yani Anduin'in gerçekten WoW'un başından beri elimizde büyüdüğünü artık gördük. Thrall çok yorgun. Dediğim gibi çok güzel bir sinematikti. Arada Alleria'da işte o feature trailer'da kısa bir trailer ama işte Alleria'nın o kaç kere bahsettim, üzerine konuştum. Bu psikolojik savaşını çok güzel vermişler. Ve üzerine oynadığında çok güzel vermişler xal'atath'ın. Ve abi bakın The War Within bu. Ayrıca şu var. Hani Anduin hani Light'la bir bağ kopması yaşadı ve şu an tekrar bir yol arıyor kendine. Çünkü hani acaba tekrar Light'la bir olabileceğim mi? Thrall şamanistik güçlerini kaybetti ve şu an onun arayışı içerisinde. Alleria'yı zaten bahsettim. O içsel savaşta yani o War Within iç savaşım. İçimdeki savaş. Çok güzel bir isim. Yani ben sinematik expansion adını ilk verdiklerinde The War Within'de böyle Azeroth'un kabuğuyla yani iç tarafıyla o World Soul'la ilgili olduğunu düşündüm. Aslında hala öyle ama çok karakter odaklı bir paket olacak bu. Doyacağız yani karakter gelişiminde. Ve bu karakterlerin iç dünyası hakkında olacak. Abi gerçekten içim içime sığmıyor konuşurken şu an. Abi bak bundan sonraki expansion bak Saga. Midnight Expansion'da adı Midnight. Alacakaranlık. Ve ne konusunda olacakmış biliyor musunuz? Quel'Thalas. Sunwell. Void Sunwell'i Azeroth'a saldırmak için kullanacakmış. Peki ben ne demiştim? Bir dönüp bakalım.
What is happening? This is why I demanded that Umbric and his radicals be exiled. Anyone who treats with the Void is a danger to the Sunwell.
I did not intend for my presence to...
Ah, the vessel has been found.
It wants the Sunwell!
Evet, yani göreceğiniz üzere Alleria'nın varlığı bile Sunwell'i bir Void kapısına çevirmek için yeterli. Sunwell gücünü Light'tan alan bir kuyu ve Türkçesi de zaten güneş kuyusu. Ama Alleria'nın varlığı bile Ethereal'lara bir geçit açılmasına yetmiş. Ki aklınızda bulunsun. Demek ki Sunwell duruma göre Void'in Azeroth'u ıslah etmek için kullanabileceği kanallardan sadece birisi. Bu Void saldırısının geri püskürtülmesinin ardından Lor'themar Alleria'yı Silvermoon'dan yani sürüyor. Abi yani <laughs> abi ya şu an yani ya vallahi kelime bulamıyorum oğlum, içim içime sığmıyor lan. <laughs> Ay oğlum gerçekten tutturduk galiba. Yani tamam şu an bir tek N'Zoth har sıkıntı. Onun için bakın onu da söyleyeyim. N'Zoth bir tek sıkıntı. N'Zoth değil, Cosmic Void ve xal'atath yoğunlaşacak Alleria'ya. Bu belli ama şu var. Neyse ben onu Alleria sinematiği analizinde konuşurum. Bilmiyorum abi, o burada mı söylesem yani Alleria diyor ki derinlerden bir şey beni çağırıyor ve yani o da aslında yerin altıysa o zaman Old God'ların da yeri yani Old God'ların en güçlü olduğu yer yeraltı. Derinler. Şu da var bakın. Terran Gregory bu What's Next panelinde şunu söyledi. Old God'lar öldü. Ve xal'atath bunu gördü. Elçi. Bunu gördü. Bunun farkında ve ne yapacağını çok iyi biliyor dedi. Cosmic Void'i kullanacak ama şu var. Daha sonra dediler ki bu Nerubian'ların Azj-Kahet olması, adı Azj-Kahet olması lazım. Bu Nerubian'ların bu ana şehrinin ortasında böyle gizemli bir madde toplanıyormuş. Ve bu madde de Black Blood of the Old Gods. Old God'ların kara kanı. Neden? Bilmiyoruz. Öğreneceksiniz dediler. Acaba Xal'atath'ın deal'ı bu Old God'ların kanının yerin dibin bu derinlerinden toplanıp daha sonra diriltilmeleri üzere mi? Hepsinin. Hemen Dragonflight'ta N'Zoth'un söylediği bir söze dönelim.
You will follow him to the deep places. The dark waters will flow in his wake.
Yani N'Zoth burada diyor ki onu derinlere takip edeceksiniz, bir erkek bir karakteri ve onun yani karşı yürüdüğü yolda bu karanlık sular hani akacak. Ve abi belki de budur. Bu Karakan'dır. Belki de bunu kullan. Yani tamam Iridikron değil xal'atath iniyor aşağı ama biz burada Thrall'u takip ediyoruz mesela. Anladınız mı? Ya da Anduin'i. Ve aslında buraya da yolu açan bir açıdan Iridikron'du. Peki devam. Terran Gregory şunu da söyledi. Alleria bir Void Hunter olarak Xal'atath'ın peşine düşecekmiş. Bakın xal'atath'ın. Yani ikisinin arasında bir savaş olacak. Oğlum aklım almıyor. Çıldıracağım, patlayacağım lan. Alleria Xal'atath'ın peşine düşecek mi? Belki de başta bir şeyler gelecek burada. Ha? Terran Gregory onu da söyledi. Alleria bir yani içsel savaşta olacak dedi bu süreçte. Yani bu işte. Of. Bu burada dursun oğlum yani tutturuyoruz. Görüyorsunuz. Ben yani gelin izleyin oğlum, tutturuyoruz bu kanalda yani. Bunu bile tutturduysak artık. Ben çünkü daha bu teoriyi çok inanmıştım ama yapmaz diyordum Blizzard. Yani yaptılarsa bile tamam. Yani şu da var. Ondan bahsetmeyi unuttum şimdi. Bundan da bahsedeyim bari. Dragonflight'ın 10.1.7'de olması lazım. Oyuna 3 tane gizemli NPC eklendi. Daha doğrusu oyunun veri tabanında. Ve bu NPC'ler boss olarak geçiyor. Dungeon boss'u olarak işaretlenmişler. İsimleri ve bir tanesinin modeli çok ilginç. Şöyle: Dimension Breaker, The Light Knight, The Devourer. Bunların içerisinde Dimension Breaker'ı ne biliyor musunuz? <laughs> Dark Naaru. Peki Dark Naaru'ları kim seviyor bu oyunda? Abi yani o valla oğlum oldu, yaptık lan. Valla yani ben şu an yani çok konuşmak istiyorum ama çok da uzatmak istemiyorum yani. <laughs> Son expansion'da The Last Titan olacak. Son Titan ve bütün bu arada şunu söyleyeyim. Bu abi 20 yıllık bir hikayeyi sonlandırıyor dedi Metzen. Ve 20 yılımız daha var dedi. Onu da planlamışlar. Yani 50-60 yaşımızda raid yapacağız ve çocuklarımıza da oynatacağız gibi duruyor. Bir mirasımız olacak yani. The Last Titan'da da artık Ulduar'a gideceğiz. Bakın Ulduar'a gideceğiz ve Titanların bizden gizlediklerini öğreneceğiz. Her şeyiyle.
Ve Illidan da tahminen burada dönecek. Heh, şimdi ona girelim. Şimdi bak, benim bu paketlerden istediğim şeyler, dediğim gibi yani bu çok karakter odaklı istiyorum ve duygusal şeyler istiyorum. Alleria üzerine özellikle çok büyük potansiyel var, onun o psikolojik savaşı çok güzel işlenebilir. Çok duygulu ve çok bağ kurabileceğim bir şekilde işlenebilir. Peki Midnight Expansion'da tahminen Azshara gelecek. Xal'atath umarım ölmez. Xal'atath, Azshara, Iridikron. Bunların kalmasını istiyorum ben. Iridikron da Last Titan'da dönecek ve artık her şeyin böyle en zirve noktasında Titanları kendine çekmek için ve Illidan da burada gelecek. Şimdi dediğim gibi ben Alleria'nın artık benim şahsi isteğimde, bilmiyorum yani Türk oyuncu komünitesinde kaç kişi Alleria'yı seviyor bilmiyorum ama yani ben size sevdireceğim. Onlar üzerine özel video serisi gelecek zaten. Nasıl bir karakter olduğunu iyice anlayacaksınız. Yani umarım Alleria'yı gidip 2 sene kullanıp yine atmazlar. Artık ön planda kalmayı hak ediyor. 28 yıl oldu. Artık sonunda çok şükür o hak ettiği ön planı durma hakkını alacaksa umarım kalır. Kalsın bizimle. Hatta şimdi gelecek paket tahminlere ve karakter tahminlerine geçersek Midnight'ta Quel'Thalas'a gidiyoruz madem. Vereesa ile Sylvanas gelsin mesela. Sylvanas'la Alleria'nın arası düzelsin. Belki. Ve Azshara gelsin. Tamamen Void temalı paket olacak madem. Medivh de burada gelsin. Medivh Azshara'nın karşısında dursun. Ve şöyle bir şey var. Hani dedik ya bu The War Within böyle hani içsel savaşa odaklı bir paket olacak, böyle psikolojik. Şöyle bir şey var. Medivh siz gelirken ben gidiyordum karakteri. Yani bence Thrall nasıl Anduin'e mentorluk yapacaksa Medivh de Alleria'ya yapabilir. Çünkü gerçekten Alleria'nın eşsiz bir kaderi var. Bunu konuştuk. Thousand Years of War'da. Eşsiz bir kaderi var Alleria'nın ve Medivh bence bunu görecek ve mentorluk edebilir. Ve bu karakterlere bakarsak Anduin ışığa tekrar ulaşmak için bir arayış içerisinde. Kendinden emin değil. Thrall elementlerle olan bağını tekrar yakalamaya çalışıyor. O da yine kendinden emin değil. Alleria ise yıllardır bir savaş içerisinde ve çok yorgun. Gerçekten güzel bir paket <laughs> geliyor yani. Ve Illidan da son pakette gelecek. Ama şu da olabilir yani çok da erken de gelebilirler yani bu expansion sonunda da gelebilirler. Burada şuna girmek istiyorum. 3 tane endişem var. Bunlar ama böyle çok yani şey endişeler değil. Konu yani şöyle. Blizzard ilki sakın Alleria'yı öldürme. Bak ona ben değil hepimiz herkes ana bacı söver. Çok saçma olur çünkü yani.
Bu kadar beklettikten sonra 3 yıl ön plana tutup öldürürsen çok büyük küfür yersin. Yapacaklarını sanmıyorum ama. İkincisi, dediğim gibi Medivh'in artık dönmesi lazım. Bir Medivh kaldı geriye bu kadar büyük bir mevzuda. Üçüncüsü de paket konusunu düşündüğümüz zaman yani 2 sene mi sürecekler acaba emin değilim. Ya umarım keşke 2 sene sürseler. Gerçekten çok eğlenceli bakın. De acaba paketlere doyamayacak mıyız? Hikayeye doyamayacak mıyız gibi geliyor. Ve bakın bu böyle hani bir ağlama ya da eleştiri değil yani. Böyle bir söylenme hani. Yani acaba doyamayacak mıyız paketlere şeyi. Çok güzel olacaklar çünkü. Ve emin olun bu bir saga olduğu için devamında da ne olacağını biliyorlar. Ve kim bilir neler göreceğiz. Ve yani dedim ki ben susmam lazım artık. Böyle içim içime böyle yani benim haftalarda içimde bir sıkıntı vardı. O sıkıntı şu an böyle tarifsiz bir heyecana dönüştü. İçim içime sığmıyor. Konuşmak istiyorum sürekli ama susamıyorum. Susamam. Ve emin olun çok fazla video gelecek. Çok fazla video gelecek. Hiç merak etmeyin. Shadowlands'miş, ölmüş, buymuş yani oradan çıkın. Yani ben size pozitiflik basacağım. Bana gelin. Burada mutlu mutlu takılalım yani içten bir şekilde. Ve yani abi ben o teoriyi tutturdum ve ben bunu söylerim. Konuş yani. Ben bunu söylerim çünkü gerçekten koca WoW komünitesinde benden başka kimse bunu söylemedi. Bakın hala %100 değil. Doğru ama oraya gidiyoruz. N'Zoth olmayabilir ama xal'atath olacak gibi. Cosmic Void. Neticede ama teorinin temeli sağlamdı ve o teorinin temeline doğru gidiyoruz gibi. Siz izlediyseniz zaten şaşırmadınız. Dediğim gibi yani daha uzatmayayım artık. Bir de ben bu videoyu aslında 25 dakika çekmiştim. Ama 10 dakikasını kaybettim. Şimdi bu 10 dakikayı tekrar çekmeye çalışıyorum. Onun için belki bir şeyleri tekrarladım. Ya da eksik söyledim. Artık kısmet. Daha çok konuşacağız zaten. Bu video yani biraz böyle heyecan yani mutluluk videosu oldu. Umarım siz de benim kadar mutlu olmuşsunuzdur. Yani kendi ilgi alanınıza göre belki. Müthiş eğlenceli bir döneme giriyoruz. Ve Blizzard'cığım tekrardan çok teşekkürler. Artık Alleria'ya hakkını vereceğin için. Size de dinlediğiniz için sağ olun, dinlediğiniz için sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım paketlere heyecanlanmışsınızdır. Çok güzel olacaklar. Diyelim. Dinlediğiniz için sağ olun. Yakında tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.